Merhaba sevgili hanımlar, Semanin Elisi Dunyasi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video çalışmamda sizlere yine iki şiş çok güzel harika bir örgü modeli anlatmaya çalışacağım. Şişim 4 numara, ipim orta kalınlıkta bir ip, 100 gramı 200 metre uzunluğunda olan koton bir ip arkadaşlar. Şişime 18 tane ilmek attım. Modelimizi 3 ve 3'ün katları üzerine kuracağız. Model aşamalarına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok mutlu olurum. Zil tuşunu açarsanız yayınladığım her videoda sizlere bildirim gelecektir. Şimdi hazırsanız modelimizi örmeye başlayalım. Örmek isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Modelimizi lastik örmeden kuracağımız için arkadaşlar ilmeklerimizin biraz bol olması gerektiğinden iki şiş üzerine ilmeklerimi attım. Şimdi şişimin bir tanesini çekerek örgümün arka yüzünden ilmeklerimin hepsini ters ilmekler örüyorum ki ön yüze düz ilmekler düşsün. Modelimizi ön yüze kuracağız. İki sırada da modelimiz tamamlanıyor. Çok kolay, çok da zarif bir model arkadaşlar. Çok beğeneceğinizi ümit ediyorum. Modelimiz kendini bırakan salaş bir model. Kenar ilmeğimi ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Birinci sırama başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimin ikisini birlikte düz ilmek örerek kestim. 1, 2, 2 defa şişime doladım. 3 tane ilmeğimi birlikte düz örerek kestim. Yine 1, 2 defa şişime doladım. Yine 3 tane ilmeğime girerek üçünü de birlikte düz ördüm. Yine 1, 2 defa doladım. 3 tane ilmeğimi birlikte düz örerek kestim. 2 defa doladım. 3 tane ilmeğimi birlikte örerek düz örerek kestim. Yine 2 tane doladım, 2 defa doladım. Başta ve sonda ikişer tane ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Arada da 3 3 ilmeklerimizi keserek modelimizi kuruyoruz. 2 ilmeğimi birlikte örerek kestim. Kenar ilmeğimi düz örerek modelimin birinci sırasını tamamladım. Şimdi arka yüzde modelimin ikinci sırasını örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğim ters.
Ters ördüm. Doladığım ilmeğimin birincisini ters örüyorum. İkincisini düz örüyorum. Yine ilmeğim ters, ters ördüm. Doladığım ilmeğimin birincisini ters ördüm. İkincisini düz ördüm. Yani 1, 2 ters, 1 düz. 1, 2 ters, 1 düz. 2 ters, 1 düz, 1 ters. Kenar ilmeğimi de ters örerek modelimi tamamladım. Modelimiz iki sırada tamamlanıyor arkadaşlar. Hemen ikinci modelimizi de örelim. Modelimiz meydana çıksın. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Yine iki tane ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. 1, 2 defa doladım. 3 tane ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm, kestim. 1, 2, 2 defa dolama yaptım. 3 tane ilmeğimi birlikte örüp kestim. 2 defa doladım. 3 ilmeğimi birlikte örüp kestim. 2 defa doladım. 3 ilmeğimi birlikte örüp kestim. 2 defa doladım. Burada da 2 ilmeğimizi birlikte örüp kestim. Kenar ilmeğimi de düz örerek ikinci modelimin birinci sırasını ördüm. Şimdi arka sırada modelimin ikinci sırasını örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm. 1, 2 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm. 1, 2 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm. 1, 2 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm. 2 ilmek ters, 1 ilmek düz, 1 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de ters örerek ikinci modelimi tamamladım. Modelimiz iki sırada tamamlanıyor demiştim arkadaşlar. Bakın modelimiz şöyle çok zarif, çok güzel, çok da kolay bir model. Çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Şöyle modelimi fazla ilmek üzerine başlayarak ördüm. Bakın arkadaşlar, şöyle çoğalınca daha da zarif bir görüntüsü oldu. Hemen şöyle modelimin arkasını da göstereyim. Arkası da çok güzel, iki yüzlü kullanabilecek bir model. Bu modelden neler örebiliriz derseniz arkadaşlar, yazlık bluz örebilirsiniz. Anne bluzu, anne yeleği, anne hırkası örebilirsiniz. Etol şal örebilirsiniz. İstediğiniz her çeşit örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben çok severek ve beğenerek ördüm. Umarım sizler için faydalı bir video çalışması olmuştur.
Sizler de benimle birlikte örersiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yaparak kanalıma ücretsiz abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.